Arkadaşlar herkese merhaba, ben Osman. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu sizlerle beraber günlük hayatta da kullanabileceğiniz ancak daha çok kart numaralarında kullanılan bir numarayı öğrenmek. Evet, bu numaranın ismi snap change arkadaşlar. Snap change, color change'lerin en etkili ve en basit olanlarındandır. Color change derken yani renk değiştirme diyebilirim. Bu tarz videolardan daha fazla istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilir ve videoma like atabilirsiniz. Ayrıca halen beni takip etmiyorsanız da aşağı kısımdan takip edebilirsiniz. Şimdi sizlere küçük bir performans videosunun ardından hareketin kullanım alanları ve daha sonrasında da hareketin nasıl yapıldığı gelecektir. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, ilk olarak hareketin kullanım alanlarıyla alakalı konuşmak istiyorum. Hareketin kullanım alanları kesinlikle kartlarla sınırlı değildir. Örnek vermek gerekirse geçenlerde bir çocuk şöyle elinde kart tutmuştu. Diğer elinde de çay vardı. Bu şekilde banıyordu ve kartla çayın alakasız olduğunu yüzüyle bizlere ifade ediyordu. Sonra bir hareketiyle boom kartı bisküviye çeviriyordu. Bunu örnek olarak yaptım ve bisküviyle çayı içerek devam ediyordu. Başka bir örnek vermek gerekirse başka bir çocuk bir bankaya giriyordu. Elinde kredi kartı vardı ve görevliye kartını uzatıyordu. Kartının geçersiz olduğunu söylüyordu görevli ve çocuk kartı alıyordu. Bir hareketle başka bir karta çeviriyordu ve işlemine öyle devam ediyordu. Bu hareketi kart sihirbazlıklarında nasıl kullanacağız derseniz, numaralarınızı daha güzel bitirmek için ve seyirciden daha fazla reaksiyon almak için kullanabilirsiniz. Veyahut da hareketin kendisi başlı başına bir numara olduğu için direkt bunu da kullanabilirsiniz. Hemen ben hızlı bir örnek vereyim. Seyirci örneğin kupa ası seçsin arkadaşlar. Şu şekilde araya bir yere atıp destemizi karıştırabiliriz. Şu şekilde karıştıralım birkaç kere. Karıştırdıktan sonra örneğin bu tamamen bir örnek. İkili kaldırabiliriz arkadaşlar. Kaldırdıktan sonra seyirciye kartının bu olup olmadığını sorup bum bir hareketle kupa asa çevirebilirsiniz. Yani demem o ki hareketin kullanım alanları bir, iki, üç değil, oldukça fazla ve tamamen sizin yaratıcılığınıza bakıyor. Şimdi sizler de hareketin nasıl yapıldığını öğrendikten sonra kendinize göre numaralar tasarlayabilirsiniz. O zaman hareketin nasıl yapıldığına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik hareketin nasıl yapıldığına. Hareketin nasıl yapıldığını öğrenmek için birkaç tane püf noktası var. Ben de bunları sizlere göstermeye çalışacağım. Öncelikle elime iki tane kart aldım. Bunlardan bir tanesi kupa as, diğeri ise maça dokuz. Şöyle arka arkaya koydum.
İlk başta hareketin mantığını yavaş bir biçimde sizlere aktaracağım. Şu şekilde oluyor. Kartların yerlerini parmaklarımız yardımıyla değiştirmek diyebilirim. Arkadaki kartı şu şekilde öne alırken öndeki kartı arkaya almak. Yavaş bir biçimde bu şekilde oluyor. Hızlı biçimde ise şöyle oluyor. Boom! Direkt yer değiştiriyoruz. Siz de pratik yaptıktan sonra bu şekilde hızlı yapabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi bir de yan açıdan göstereyim. Yan açıdan daha bir anlaşılır. Şu şekilde yavaş gösteriyorum ilk başta. Bakın baş parmağımla arkadaki kartı iterken öndeki parmaklarımla öndeki kartı arkaya alıyorum. Hızlı biçimde ise şu şekilde oluyor. Hemen tekrar yapalım. Boom. Evet, tam olarak böyle. Şimdi gelelim ikinci püf noktasına arkadaşlar. Hareketi öğrendikten sonra bu şekilde dümdüz yapmamalısınız. Yani ne demek istiyorum? Elinizle aşağı yukarı hareket yaparken boom, böyle efekt vermelisiniz. Gerçekten daha çok etki ediyor. Ben bunu deneyip test ettim. Şimdi gelelim en önemli noktasına, tutuş pozisyonuna. Tutuş pozisyonunu anlatırken dikkat ettiğim yerler var. Bakın kartın ucunu görüyorsunuz. Buranın tam ortasına işaret parmağımızı, geriye kalan küçük kısmında tam ortasına orta parmağımızı koyuyoruz. Bunları şu şekilde göstereyim sizlere. Evet, tam olarak böyle. Ve bu parmaklarımızı koyarken şu şekilde buradaki iki tane üst çizgiye dikkat ediyoruz. Tam olarak buradan koyuyoruz. Ön kısım tam olarak böyle arkadaşlar. Arka kısım ise onu da şu şekilde göstereyim. Kartın yine tam ortasını görüyorsunuz. Buraya baş parmağımızı, en alta da tam sıfır olacak şekilde yüzük parmağımızı koyuyoruz. Hemen onu da koyayım. Bakın gördüğünüz gibi baş parmağım tam ortasında, yüzük parmağım da kartın en altında. Evet, tam olarak böyle tutuş pozisyonumuz. Şimdi hareket nasıl gerçekleşiyor? Öndeki iki parmağımızla öndeki kartı arkaya alırken arkadan baş parmağımızla ittirmemiz gerekiyor. Bakın baş parmağımızla kartı ittiriyoruz ileriye doğru. Bunu yaparken de öndeki parmaklarımızla öndeki kartı arkaya alıyoruz. Evet, tam olarak böyle. Hemen önden göstereyim bir de. Bakın arkadan ben şu an ittiriyorum baş parmağımla. Öndeki parmaklarıma dikkat edin. Kartı alta alıyorum. Şu şekilde. Hop. Tam olarak böyle. Hareket bittikten sonra konumumuz böyle oluyor. Yüzük parmağımızla orta parmağımızda öndeki kart sıkışmış oluyor. Ve arkadaki kart da baş parmağımızla işaret parmağımızın arasına gelmiş oluyor. Evet, son birkaç örnek yapalım. Dediğim gibi yerleştirdik parmaklarımızı. Arka kısmını da dediğim gibi yerleştirdik tam ortasına, bunu da tam altına. Gerçekleştirirken baş parmağımızla ileriye doğru ittiriyoruz. Bakın ben şu an baş parmağımla ittirirken Diğer iki öndeki parmağımla da arkaya alıyorum. Bu kadar. Hızlı biçimde göstereyim. Bakın baş parmağımla ittiriyorum. Bu kadar. Evet, siz de birkaç pratikten sonra yapabilirsiniz. İlk başta sizde şöyle olabilir arkadaşlar. Giderken burada kalabilir. Hiç problem değil. Bende de olmuştu. Ben yarım saat, bir saat falan denedim. Sonra az çok yapmaya başladım. Böyle bir hafta, iki hafta geçtikten sonra da tam olarak oturttum diyebilirim. Sizlerde de böyle olacaktır. Her sihirbazlık numarasında olduğu gibi birazcık pratik gerçekten gerekiyor. Ve son olarak bum, bu şekilde. Umarım videom işinize yaramıştır ve hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videolardan daha fazla istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilir ve videomu beğenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.